Herkese merhaba arkadaşlar. İş hukuku kapsamında soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplamda 7 tane soru çözdüm. Hadi bakalım hazırsanız 8. sorumuz gelsin diyorum. Ne demiş bana? 4857 sayılı İş Kanunu'na göre deneme süresi toplu iş sözleşmeleri ile en fazla kaç aya kadar uzatılabilir demiş. Hatırlarsanız buna benzer bir soru sordum ve hatta dedim ki burada kafa karışıklığına neden olan bir kelime oyunu yapmışlar. Toplu iş sözleşmesi olmayan demişlerdi. Burada da toplu iş sözleşmesini soruyor bana. A şıkkı 6 ay, B şıkkı 2 ay, C şıkkı 3 ay, D şıkkı 8 ay, E şıkkı da 4 ay demiş. Şimdi ben bu soruya baktığımda iki tane bilgi vermek istiyorum. Birincisi iş sözleşmesi türlerinden bahsetmek istiyorum. Neydi iş sözleşmesi türleri? Sürekli ve süreksiz iş sözleşmesi, belirli ve belirsiz iş sözleşmesi, tam süreli, kısmi süreli iş sözleşmesi, çağrı üzerine dayalı iş sözleşmesi, deneme süreli iş sözleşmesi, bir de takım sözleşmeli ile oluşturulan iş sözleşmeleri karşımıza çıkıyor dedik. Peki burada bana ne sormuştu? Deneme süresi dedi. Madem ki deneme süresi dedi, hadi gelin bir de deneme süresi hakkında bilgi verelim. Şimdi deneme süresi nedir arkadaşlar? İşçi ve işveren açısından baktığımızda normal şartlarda çalışmaya başladığında bir iş sözleşmesi yapılır ve iş akdi imzalanır. Ama bazen işveren der ki ben bu işçinin gerçekten yeterli fikri ya da hizmet kalitesi açısından yeterli olup olmadığını görmem için deneme süreli işe almam gerekir diyebilir. Bu noktada işe giriş bildirimini yaparken arkadaşlar bir koduyla yapar. Yani bir koduyla der ki ben seni deneyeceğim, deneme süresi olarak deneyeceğim, bakacağım ki eğer ki deneme süresini geçersen normal beraber çalışmaya devam ederiz der. Peki hemen okuyorum, ne demiş bana? Deneme süreli iş sözleşmesi işçinin işe uygunluğunu ve yetkinliğini işverenin görmesi amacıyla yapılan sözleşmelere biz ne diyormuşuz? Deneme süreli iş sözleşmesi diyormuşuz. Peki bu deneme süresi kaç aydır diye baktığımızda deneme süresi maksimum 2 aydır. 2 ay sonra mutlaka işveren karar verecek, ya işçi kalacak ya da işçi gidecek arkadaşlar. Peki devam ettiğimizde dedik ki hatırlarsanız normal çalışma koşullarında bir ihbar süresi yani bildirim süreleri vardı.
Deneme süresi ile çalışan bir işçiye ihbar yani bildirim süresi verilmez arkadaşlar. Okuyalım ne demiş bize? Deneme süresinde taraflar bildirim süresine ihtiyaç duymadan fesh edebilir. Ne demek istiyor? İşçi de işveren de herhangi bir bildirim süresi tanımadan direkt eğer ki şartlar uygun değilse direkt işe son verebilir. İki taraf açısından söylüyorum. Bildirimsiz fesihte bulunabilir. Peki taraflar dedik anlaşırsa dedik toplu iş sözleşmesi ile bu deneme süresi 4 aya kadar uzatılabilir dedik. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum ve tekrar soruma baktığımda ne demiş bana? Deneme süresi toplu iş sözleşmesi en fazla kaç aya kadar uzatılabilir demiş. Direkt zaten şıklarda neyi görüyorum? E şıkkında 4 ay olduğunu görüyoruz. Demek ki doğru cevabımız neymiş? E şıkkıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı soruyu farklı farklı sorabiliyorlar. Ne yapacağız? Mecburen öğreneceğiz. Eğer ki öğrenmezseniz basit gelir, kolay gelir. Bir de soruyu dikkatli okuyacağız arkadaşlar. Eğer buradaki toplu iş sözleşmesini okumazsanız direkt 2 ay olarak işaretler geçersiniz. Normalde bakın deneme süresi kaç aydı? 2 aydı. Direkt 2 ay olarak işaretlersiniz. Ama bana burada ne demiş? Toplu iş sözleşmesi. Bakın hemen şurayı bir kırmızı alt renge boyuyorum. Toplu iş sözleşmesi diyorsa o zaman cevabımız 4 ay olacak. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.